Şimdi konuşmasını yapmak üzere Meclis İdare Amiri Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekili Sayın Erkan Haberal'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Odalar Borsalar Birliği'nin Sayın Başkanı, Türk İş'in Sayın Başkanı, Ticaret Odaları'nın Sayın Başkanları, sendikalarımızın Sayın Başkanları, hepinize bugünümüzde yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tek tek şükranlarımı sunuyorum efendim. İyiyi, kötüyü, çirkini, doğruyu, doğruyu yanlışı, siyahı beyazı tesis etmek adalete düşer. Adaleti tesis etmek de hukuka düşer. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti milletinin, milli iradenin yaşadığı bu şey hukuksuzluk, darbe, teröristlik, adını, karşılığını lügatlarda bulamayacağınız en kötü şeydir. Bugün biz burada Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılan bütün <clears throat> bu girişimin, bu bizce çok ağır karşılanan girişimin bedelinin hep beraber bizim tarafından, milli iradenin temsilcileri tarafından, millet tarafından sorulacağına hiç kuşkumuz yok. Bugün bu darbe bertaraf edilmiştir. Türk milleti sayesinde, milli irade sayesinde, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sayesinde, Sayın Başbakan'ın sayesinde, hemen olayın akabinde Sayın Başbakan'a, hükümete destek veren Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey sayesinde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçtaroğlu Bey sayesinde bu işin siyasi hiçbir tarafı olmadan sadece ülke için, vatan için, millet için, milli irade için gerekli olduğu bildirilerek halledilmiş, bu sorun çözülmüştür. Askeri şuurla değil, milli şuurla düşünenlerin ülkesidir Türkiye Cumhuriyeti. Biz de Türkiye Cumhuriyeti milletinin temsilcileri olarak milli şuurla düşünmeye, milli iradeye sonuna kadar sahip çıkacağımıza buradan hepinize bildirir, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim efendim. Sağ olun, var olun.